İsmim Mehmet Karabulut, Emkasan Tekstil olarak inşaat tekstil ürünleri yapıyoruz. Hem inşaat hem tekstil. Şu an çocuk bezi üretimi yapıyoruz. Çocuk bezi üretimi buradan başlar. Selülozu makine veriyoruz. Buradan makinede geçtikten sonra şöyle arkaya geçelim. Burada makine öğütüyor. Selülozu pamuk haline getiriyor. Burada polimer, bu suyu emen ham madde. Buradan selüloz pamuk haline geliyor. Bant şeklinde burada bütün ham madde makineye yükleniyor. Bu banttan geçtikten sonra burada tutkal tankları, burada tutkallar ısınıyor. Yapıştırma ünitesi. Buradan bez olarak banta geliyor. Şuradan teker teker şu paletlerin arasına gelip şurada paketleme ünitesi. Buradan paketlenip çocuk bezi olarak çıkıyor.